Karamele taşık daha geliyor aman tanrım. Aman tanrım neler oluyor böyle.
Lalizer'den bir öpücük.
Mediha 21 teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yılmaz.
Memo Afrin Sirtin Bay Müdür'den bir yat geldi.
Yener.
Teşekkür ederim Bay Müdür.
Kerhaneciler.
Sağ olasın. İbrahim Bey 0606 İbrahim abi teşekkür ederim. Sağ olasın. Liman Gayrimenkul Mardin.
Serdar Altçizgi Çoban.
Liman Gayrimenkul Mardin teşekkür ederim. Sağ olasın.
Dursun Genç.
Justin. Mediha 21. Ben de seni yapıyorum.
Yener Akman.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet, evet, evet.
İsmail SNS.
Neresi oynanan devam. Evet. Onu bak. Bay Müdür bir yat daha gönder.
Ve Investor geldi.
Teşekkür ederim. Onur bak bak.
Karbonat abi.
Baba yerinde. Elhamdülillah.
Göreceğiz, göreceğiz.
Dur sadece belinde.
Emin. Lalizer.
Gol gayrimenkul teşekkür ederim. Sağ olasın abim benim.
Sevincer 41.
Arkadaşlar yayına hoş geldin.
Şehzade.
Şeref verdin. Şu an iki değil. Nasıl? İbrahim abi teşekkür ederim.
Enes Emre. Adamsın.
Dijvar Roj'dan bir tane spor araba geldi arkadaşlar.
Mustafa Ektaş.
Üst üste atarım.
Furkan.
İlkle
Emrullah. Alem bu işte kral biziz. Telefonum çaldı. Ne oldu?
Garanti Vakası'nda bir tane cahşı geliyor. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Telefon mu çaldı?
Sağ olasın. Sağ olasın.
Olur olur yeriz.
Arkadaşlar ilk saatte hemen halledelim. İlk saatte bu işi bitirelim.
Serdar Çoban.
Navdar Sozlar'dan bir yad geldi.
Emrullah.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İrtibat. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Alper. Alperen. Bala. Bala. Bala.
Aslan abi teşekkür ederim. Sağ olasın Aslan abi. Bay Müdür'den de bir tane cahşı geliyor.
Adil sağ ol kardeşim.
Amirani. Aramuş Şirani.
Teoman eyvallah Teoman.
Teşekkür ederim. Sağ olasın İbrahim 0606 teşekkür ederim abi benim.
Şehzade.
Sağ olasın Cesi Aslan abi. Teşekkür ederim Aslan abi. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Aramızda 20 K var arkadaşlar. İlk saatte direkt işi bitirelim.
Olur olur yeriz 34.
Çok da uzatmayalım. Doğru mu?
Yunus Doğan Yunus Doğan hoş geldin.
Aramızda bir tane inci geldi. Teşekkür ederim Karamel. Sağ olasın.
Yunus Doğan hoş geldin.
Aslan 45 11 yedek teşekkür ederim abi benim.
Yazıcı 53 geldi. O geldi o.
Sağ olasın. Sağ olasın. Karameldir teşekkür ederim. Sağ olasın karameldir. Karamel, karamel, karamel. Sağ olasın. Sağ olasın.
Geldi geldi.
Sağ olasın.
Yazıcı 53 geldi.
Sağ olasın.
Bak gene 48. Teşekkür ederim.
Kaan Karabadayı dayı.
Eyvah eyvah.
Eyvallah Kaan.
Eyvah eyvah. Aman tanrım. Aman tanrım.
Kaan'cığım sağ ol Kaan'cığım canım benim.
En iki düştü nasıl?
Kaan Karakabadayı.
Valla en iki düştü nasıl? Yani var o teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Kaan.
Aslan abim çok çok sağ ol Aslan abi.
İdris Aras. İdris Aras. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Dark.
Aslan abi Karamel teşekkür ederim. Ya Karamel abi bir gönderiyor ya.
Furkan. Kerhaneciler.
Cemal teşekkür ederim.
Kerhaneciler 8.
Karamel yarıştayız yarışta ama. Bahoz abiden bir yad geldi. Teşekkür ederim Bahoz abi arkadaşlar aramızda 70K var.
Kerhaneciler 8. Tiger Legend.
70K ile de iki arabayla farkı kapatıyoruz.
Şehzade 43 43. Zeki Reis.
Cemal teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yunus Tonvinç. Yunus Tonvinç.
Volkan 1334. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yunus Tonvinç.
Cemal çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın arkadaşlar.
Yazıcı 53. Yazıcı 53.
PK öne geçti. En iyi iki de iş var. Aramızda ne kadar var? Oo, valla aramızda 100K var. 100K aramızda var.
Yunus Yazıcı.
Arkadaşlar aramızda 100K var. 100K. Aramızda 100K var. Vallahi bu böyle olmuyor. Kız parçalar farklı teşekkür ederim.
Rövaş.
Çağla.
Yazıcı 53.
Çağlacığım çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Cemalakko çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Cemalakko. Çağla bana. Balık. Çağla Hakan'a teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an aramızda tam 100K var.
Go.
100K. 100K var aramızda şu an.
Devam abi Sarıyerli eyvallah Sarıyerli.
100K. Yok mu bir araba konvoyu? Yok mu bir spor araba konvoyu?
Kurt Bey.
İlk saatte işi bitirelim. Aslan abim hoş geldin Aslan abim.
Şuayb Çetiner Yatuta.
Sağ olasın.
Hebele rövanş yapıyor muyuz PK? PK rövanş. Ne oldu? Telefonum çaldı.
Moloko. Gayrimenkul Mardin çok teşekkür olasın. Onur gitti. Onur gitti.
Buradayım burada.
Benimki mi gitti?
Buradayım. Sen gittin.
Benimki mi gitti lan? Benimki mi gitti lan?
Buradayım ben burada.
Ha burada mısın? Tamam.
Sen donmaya başladın. Dondu mu?
Başlamış bulunmaktayız. Evet. Samet Deniz Kızdı teşekkür ederim.
Sen donuyorsun, sen donuyorsun.
Sağ olasın.
Emrecan hoş geldin kardeşim.
Cemal'e çok teşekkür ederim abi benim.
Sen donuyorsun.
Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Arkadaşlarımızda tam 100K var. Onur Sermik ile aramızda 100K var.
Hebele.
Biz parçalar fan kulüp teşekkür ederim.
Hebele. PK atayım mı tekrardan?
Sağ olasın. Sağ olasın.
PK isteği atayım mı? Duymuyor ki beni. Duyuyor mu?
Paşa abim çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Liman Gayrimenkul Mardin teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hebele beni duyuyor musun?
Alıyorum biraz daha. Biraz daha alıyorum biraz daha. Bir Hollandiya bir de bir spor araba geldi.
Duymuyor ki beni.
Bir Hollandiya abi. Teşekkür ederim.
Baykori hoş geldin Baykori.
Sağ olasın arkadaşlar. Şu an aramızda hesaplayamıyorum. İki spor araba var aramızda arkadaşlar.
Caner eyvallah Caner.
İki tane spor araba var. İki tane spor araba. Alıyorum seni biraz daha.
Beni duyuyor mu şu anda bu çocuk oğlum ya?
Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Ne oldu şimdi gitti? Abi devam tamam böyle devam edelim. Yapacak bir şey yok. Böyle devam et ya. Baksana ona ban mı yedi ne oldu? Ben anlamadım ne olduğunu. Tam ne?